İşte işte ama ondan sonra her şey yoluna girdi.
Kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık. Kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık hoba kıssacık kıssacık hey kıssacık kıssacık.
Dur dur dur.
Seyircimiz yollamış. Yaşama Yön Veren 101 Öykü adında bir kitap.
101 öyküyle değil de önce klasiğimizle başlayalım.
Her zaman önce biz muhafazakar insanlar olduğumuz için takvimle başlamak istiyorum.
Belki bir ondan bir ondan yaparız. Ha, varsa sizin de ayrıyetten bizim çok güzel bir kıssamız var dediğiniz, onu zaten yorumlara falan yazıyorsunuz.
Ha.
Oradan bakıyoruz.
Aynen öyle.
DM atarlar. Instagram falan.
Yorumlara yazın.
Hep açığız.
Yorum yapın.
<laughs>
<laughs> Çok bu şey olduk lan. <laughs> Etkileşim köpeği gibi hissettim kendimi.
Şey çok hoşuma gidiyor benim. Şuradan takip edip buradan çanları açarsanız buradan size girer falan böyle. <laughs>
Kıssacık kıssacık hoba.
Abi yolla bir tane. Sen de olduğuna göre ben yolluyorum.
Evet abicim.
14 Mayıs.
14 Mayıs çalışıp gelmiş gibisin.
Yo vallahi attım öyle 14 Mayıs. Tam polen alerjimin azdığı bir gün.
Kansere %40 sebep şişmanlık diye bir <laughs> çalışmada 32 kanser türü obeziteyle ilişkilendirilirken bunlardan öne çıkanların meme, bağırsak, rahim ve böbrek kanseri olduğunu kaydetti.
İkisi kadınlarla ilgili zaten.
<laughs> Meme ve rahim bizde yok. Bağırsak onu da hallediyoruz.
Demek benim için %20 risk var.
<laughs> Rahim kanseri olsan ya şişkoluktan. <laughs>
<laughs> Bazı adamlarda acayip meme oluyor ya şişmanlarda.
Arkadaşları seninle konuşuyor.
Baya böyle artık emzirse emzirecek kıvama gelenler oluyor. Benim takımda vardı, basket takımında bir arkadaş. Çocuk bildiğin fit abi. Hiçbir sıkıntısı yok. Çocukta yalnız harika meme vardı abi.
Çocuktan
Yani bayağı hiç böyle hayatında kız memesi ellememiş arkadaşlarımın gidip rica ettiğini hatırlıyorum. Hani bir dokunabilir miyiz diye.
nasıl bir şey lan bu? <laughs> Meme ellemek bu arada erkek aralarında bir şeydir yani, böyle evrimin niteliğidir.
Niye?
Maymunlar da böyle sıkılınca birbirinin arkadaşının memesini kıstırıyorlar ya. Tam olarak ondan yani, cinsellikle hiç alakası yok bunun.
O maymunların el şakaları üstüne bir de gülmeleri çok hoşuma gidiyor ya. Hakikaten.
Kendilerine vura vura gülüyorlar ya.
<laughs> Böyle <laughs> yarılıyor.
Sıkıyor canı yana. Sihirbazlık gören maymunlara bayılıyorum bir de.
Aa evet, şaşırıyorlar falan değil mi?
Önce hiç ilgilenmiyor böyle. Bir tanesi var camda duruyor böyle. Adam da elinde bir şey var. Alıyor böyle yok ediyor. İlgilenmiyor. <laughs> Sonra kafayı yiyor. <laughs> Nasıl olur lan böyle bir şey?
Evet ya. Bir de şey çok garibime gidiyor. Sigara içiyorlar abi hayvan gibi verdiğinde.
Onu nasıl yapıyorlar? Nasıl öğrendim ya?
Alıştırıyorlar.
Amına koyayım, neresini tutacağını biliyor. Ağzına götürüyor, bayağı böyle iki parmağın arasına alıyor falan.
Sadece sigaranın yetmediğinin de farkında yani. Ateş de istiyor, anladın mı? Biri sigara verdi mi? Ateş yok mu?
<laughs> Sağa sola bakınıyor değil mi?
Ateşin yoksa saatin de mi yok?
Düşünsene maymun şey diyor. Bu arada bir paket alacağım sana çok. <laughs>
<laughs> Otlakçı maymun. Kanka ben sana alacağım. Çakma.
Bugün çok aldım farkındayım falan.
Bu arada bir paket alacağım sana.
Bir abimiz var arkadaşlar.
Kötü bir yere gideceksin.
Bir arkadaşıyla şeye gitmişler. Hayvanat bahçesine. Eskiden fuarda hayvanat bahçesi varmış İzmir fuarında. Orada da bir maymun varmış. Mavi taşaklıymış maymun. Biliyor musun? Öyle bir cins var. Hayvanlara karşı çok konuşan ve onlara iltifat eden ya da hakaret eden bir adam. <laughs> Beğendiği hayvanlara çok iltifat ediyor, beğenmediklerine ana avrat düz gidiyor. Maymuna da öyle bir küfrediyor ki, senin gibi ben yaratık görmedim, Allah senin bin belanı versin, bizi yaratan güç aynı olamamalı, sen nasıl bir orospu çocuğusun. Ve maymunlar abi böyle şeyleri hisseder. Bak zebraya söv, lamaya söv, maymuna sövmeyeceksin bu hayatta.
Abicim yani el kol yapmandan anlar bir kere.
Anlar. Kesinlikle o hayvanlar çok akıllı, bizden birazcık daha salaklar yani. Neredeyse bizim kadar akıllı. O yüzden anlarlar. Maymun işi çözmüş. Yaklaşmış, dinlemiş. Zaten böyle bir <laughs> şey olmuş <laughs> dinlerken. Sonra da gitmiş yalaktan su içer gibi yaparken birden dönmüş abinin suratına suyu fırlatmış. Sırılsıklam oluyor herif.
Şey hatırlıyorum, İzmir'de hayvanat bahçesinin fuarın içinde olduğu zamanları falan çok kötüydü oğlum yani. Zaten İzmir kokuyor. <laughs> Bir de şehrin ortasında hayvan kokuyor yani.
<laughs> Bir de şehrin ortasına <laughs> 17 tane tropikal hayvan atıyorsun.
<laughs> Ki İzmir zaten çok sıcak. <laughs>
<laughs> Gerçekten ya.
Yani soğukta maymun kokusuyla sıcakta maymun kokusu aynı değil.
Yani 2 tonluk hipopotam sıçıyor bir de memleketin ortasına düşünsene.
Kıssacık kıssacık hoba.
13 Şubat.
Ha, 392 yıl önce bugün ünlü astronom Galile Engizisyon'a hesap vermek için Roma'ya geldi. Bu Engizisyon mahkemeleri hakkında biraz konuşalım ya.
<laughs> Çok isterim.
Değil mi? Çok garip bir mevzu.
Evet. Engizisyon, ben galiba siyasi konuşmadan konuşamayacağım.
Sadece şunu merak ediyorum. Hırsızlık, cinayet, gasp, bir türlü bokluklar, hele ki Orta Çağ Avrupa'sında.
Kedime de öldürüyorlar ya.
İnanılmaz saçmalıklarla dolu bir düzen. Sosyolojik yapı bozulmuş. Ve bu adamlar abi, sen dünyaya yuvarlak mı dedin? <laughs> Güneş dönüyor mu dedin? Onlara kızıp insanlara yap türlü türlü işkenceler.
Hiç ortalık kan revan bok götürüyor, umurlarında değil. Vay efendim, biri demiş ki dünya yuvarlak.
İşte siyasete bulaşmadan.
Bir şey daha anlatayım Engizisyon'la alakalı. Antoine Lavoisier var.
R var mı sonunda? Lavoisier.
Lavoisier.
Hı hı.
Antoine Lavoisier çok ünlü bir şey. Tamam mı?
Hı hı.
Bilim dalında bir şeyde çok ünlü adam. <laughs> Neydi olduğunu hatırlayamıyorum şu an. Adamı abi Engizisyon idama mahkum ediyor.
Bilim insanlarına dansöz ayarlamakla meşhurmuş.
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Bu Lavoisier'den alalım. O çocuk çok güzel getiriyor. Geçen yılbaşı da onu aradık.
Hayır, bayağı büyük bilim adamı. Öyle dalga geçme.
<laughs> Tamam, özür dilerim.
Ha.
Buradan Antoine Lavoisier'in de ailesinden özür diliyorum.
Antoine Lavoisier abi Engizisyon tarafından idam mahkumu olarak şey yapıyor, cezalandırılıyor.
Hı hı.
İdam günü yardımcısına diyor ki, birader benim kelleyi uçuracaklar.
Hı hı.
Birazdan diyor kafam böyle yuvarlanacak, önüne düşecek. Bak bakalım ben göz kırpacağım mı diyor. Eğer diyor kırparsam senin ananı <laughs> göz kırparsam demek ki insan bedeninden kafa ayrıldıktan bir süre sonra bile beyin çalışmaya devam ediyordur ve bazı şey işte görüp farkına varabiliyordur falan filan gibi. Vuruyorlar babanın kelleyi. Baba bakıyor böyle diyor, devam yaz bunu.
<laughs>
<laughs> Böyle diyor yaz.
Babanın kelleye vuruyorlar. Baba asistanla böyle yapıyor. Öyle yapıyor. Asistan bakıyor, eli böyle.
Allah kahretmesin.
<laughs> Mesela Engizisyon alsalar sana yapacağım şaka. Kaan benim kafa gidecek. <laughs> Bak bakalım ne oluyor.
Yapmıştır belki, biliyor musun? <laughs> Ama bir dakika, ele kola hükmedebiliyor muydu acaba?
Oğlum yani böyle gidersin şeye. Zaten kimse o anda eline bakmaz senin. <laughs> Bak çok basit.
Şehadet şerbetini içmeye böyle gidiyor.
Kıssacık kıssacık hoba.
Tarih.
Söylüyorum.
Oo.
1, 2, 3 Aralık.
Dünya Engelliler Günü. Hareketsizlik ruh sağlığını da bozuyor.
Yani mesela bir engellinin bu maarif takvimini alıp tekerlekli sandalyesinde günleri gezdiğini varsayalım. Ve 3 Aralık'ta Dünya Engelliler Günü'nü görüp içi bir huzurla doluyor. Diyor ki ulan bizi de düşünen, bizi de hatırlayan birileri var diyor. Bir alt satıra bir geçiyor. Hareketsizlik.
Ruh sağlığını da bozuyor.
Şimdi bu adamın ruh sağlığı ne olsun? Tekerlekli sandalyeye mahkum kaldıktan sonra üst vücudu hayvan gibi geliştiren adamları bilir misin abi?
<laughs> Joe Swanson.
Ya da Forrest Gump'taki komutan vardı, hatırlıyor musun?
Komutan kendini geliştirmiş miydi ya? Ben kendini çok saldıydı diye hatırlıyorum.
İçki miçki takılmıştı.
Hı hı.
Ama yine kollar iyiydi.
<laughs>
<laughs> İlla bir dumbbell alınır. <laughs> Sadece o değil, bütün gün onu çekmek de yani.
Tabii.
Kolay iş mi arkadaşlar, gözünüzü seveyim. Yani bu en fukara engellisi bile, kemer altındaki o dilenci işte yara bandı satan adam bile kollar böyledir yani, dikkat edin.
Üçgen vücut.
<laughs> Çok açıdan çok yanlış söyledikleri. <laughs> Yani birincisi onların hiç öyle kolları yok. Çünkü onlar dolandırıcı, gerçek engelli değil. <laughs> Oraya zaten kendi arabasıyla gelmiş bir dilenci.
Ya onlar Allah belasını versin gerçekten.
Dilencilerin mi?
Yani öylesinin. Sakat değil bir şey değil. Oturuyor oraya. Eve taksiyle dönüyor.
Dilencilik mesela suç değil de kabahat sayılıyor ya, o çok tuhafıma gidiyor. Adamı çekiyorlar, bilmiyorum şu an güncel ne kadar oldu da 2500 lira ceza kesiyorlar. Adam zaten yarım saatte topla.
Onu gider gösterir o pezevenk. <laughs> Muhasebecisine.
<laughs> Bana para makbuzu verebilirseniz. <laughs> Louis C.K.'in bir şeyi vardı. Evsiz demiyoruz artık falan diyor. Şey kadın.
Ne diyormuş?
Ev açısından zayıf insan mı? Öyle sikim bir şey yani.
<laughs> Ev açısından zayıf.
Otogarda başıma geldiydi böyle. Bir oyuna gideceğim, bir yere gideceğim böyle. Otobüs bekliyorum. Yanıma bir tane eleman geldi. Gündüzün de saat abi 10.30 11'i falan. Bir eleman geldi. Bana bir tane bilet gösterdi böyle. Dedi ki ya kardeş dedi, ben dedi bu bileti dedi yanlış almışım dedi. Bilet dedi işte dünün bileti, ben hiç bakmamışım. Memlekete gideceğim, param yok dedi.
Hastaneden yeni çıktım. Memleketim olan güzel ilimiz Çorum'a gideceğim. Allah rızası için.
Ulan baktım biletin üstündeki tarihe, ne dünü? 2 hafta öncesinin bileti. Dedim ki sana 2 hafta önce dedim düne bilet mi kestiler dedim. Yok dün aldım bileti dedi. Oğlum dedim tarihe bak burada dedim, basım tarihi yazıyor, şey yazıyor. Doğru. Olmadı değil mi dedim.
Babam da bana hep şey derdi. Ben anlatıyorum baba işte hani daha ilk sokağa falan kendin çıkmaya başladığın dönemler. Ya baba dilenci geliyor, çocuk geliyor, para isteyen oluyor falan, ben hiç vermiyorum diyordum. Diyordu ki oğlum para verme. Bak bunlar geneli, bunların çoğu senden benden daha çok para sahibidir. Ama karnım aç diyen olur, şey yapan olur. Yine para verme ama vaktin varsa git karnını doyur, bir yemek ısmarla, sevaptır.
<laughs> Gel yemek ısmarlayayım.
Ben de hep kafamda böyle delikanlıyız ya. Ulan para vermem ama gider açsa karnını doyururum. Bir gün Konak metroda indim. Çocuğun biri geldi. Abi karnım çok aç dedi. Bir 10 lira ateşlesene dedi. Dedim kardeşim sen dedim bırak 10 lirayı falan. Ne yemek istiyorsun dedi. Hemen dedim şey yapalım, ayarlayalım. Orada da zaten gevrekçi şeyleri var ya abi, 2-3 tane kumru mumru.
Hmm.
Hemen ben oraya doğru hamle yaptım. Orospu çocuğu beni dönerciye götürdü. <laughs> Bundan istiyorum dedi. Et döneri gösteriyor. Tavuğu da göstermiyor. 10 lira verseydim keşke. 55 lira verdim o zaman, iyi paraydı 55 lira. <laughs> Şimdi delikanlılık da var, şey yapamıyoruz.
Abi ama
Artistlik yaptık bu kadar. Ismarlayayım falan.
işte
Aldım çocuğa 55 lira. Ayran var mı abi falan dedi. Ayran da aldım.
profesyonel dilenci senin açıklarının farkında. Yani diyor ki bu beni oraya kadar götürmez. Oraya götürdüğünde 55'i görür vazgeçer. Bana daha fazlasını verir. Orta yol bulur. 10 alacağıma 20 alırım.
Sen de kibar çocuk olduğun için abi bende de o kadar para yok. Yiyeceksen sana kumru alayım demediğin için.
Demedim.
<laughs> Senin 70 lirana mal olmuş o gün.
<laughs> Evet abi ya sorma. Adana otogarında çok pislik bir şey varmış abi.
Ne abi?
Numara. Gidiyorsun otobüs motobüs bilet alıyorsun, bekliyorsun ya. Herifin biri hemen elinde çaylar yanıyor adam. Tut kardeşim tut falan filan, adamın eli yandı diye sen davranıyorsun, çayı tutuyorsun. Hemen diyor kardeşime diyor bir tane de şeker yollayın falan, 20 lira birader. Abi diyor ne ben çay içmeyecektim. İçmeyecek miydin? Hayır, hayırdır birader ne içmiyorsun amına koyayım falan. Çat ıslık mıslık bir iki kişi böyle gözüküyor. Tamam abi diyor dur al 50 lirayı diyor. Bir tane daha çay ver bari.
Ay orası. Ya.
<laughs>
Şunu tut hele, elim yandı. Ih lan. Hemşerim 20 lira.
Ben çay istemedim ki abi.
Şeker içine düştü, eridi. Hayırdır lan? Tamam oğlum Hamza, bir şey yok.
Asla öyle insanlara bütün para vermeyeceksin yani. 50 lira mesela 20 liralık şey 50 lira vermeyeceksin, 100 lira vermeyeceksin.
Ya ben şey gördüm ya. Kordonda 200 lirayı çingeneye verip para üstü bekleyen gerizekalı. <laughs> Alabilir misin oğlum, manyak mısın lan? Verir mi, para üstü mü verir?
Bana bir kere şey olmuştu böyle. Herkesin başına gelmiştir böyle. Her şeyin üst üste geldiği bir dönem olur ya. Öyle bir dönemde Alsancak'tayım, çıktım sahile böyle sigara içiyorum böyle. Üf, denize de bakmıyorum amına koyayım. Binalara bakıyorum ben. <laughs> Daha sinirliyim ben anladın mı?
Çarpık kentleşmeye bakıyor.
Her şey. Bunlarda yarak var gibi tipler.
Eski kordon ne güzeldi ama.
Bir tane teyze geldi yanıma. Dedi ki bakayım falına dedi. Ya dedim abla hadi dedi boş ver beni. Git dedi benlik bir şeyin yok. Bakayım sen nerelisin falan filan. Abla dedim hadi biz dedim mahallede büyüdük dedim. Bize yapma dedim falan filan.
Hadi hadi bakayım ya Malkoç.
Kadın dedi ki ben zaten dedi senin dedi bizim mahalleden olduğunu anladım dedi.
Karacaoğlan.
Dedim neresi abi senin mahalle? Ben hemen de oturuyorum ben de. <laughs> Dedim ki mahallelerimiz arasında en az 25 İzban istasyonu var bu bir. <laughs> İkincisi dedim hani bana dedim şey yapma abla ne olur dedim. Ama dedi senin sıkıntın var dedi. Ben dedi falını bakacağım senin dedi. Ama dedi sen de fallık bir şey yok dedi. Sende dedi nazar var dedi. Senin dedi birine iyilik yapman lazım dedi. Ne istiyorsun dedim. Harbiden yani damarıma bastı. Dedim ki belki öyle bir şeydir. Ne istiyorsun abla dedim. Evimde çayım yok şekerim yok dedi. Tamam dedim bekle çay şeker alacağım. Gittim şok var. Şoka girdim. Peşimden geldi. Evde sucuk da yok. Evde şu da yok. <laughs> Evde bu da yok. Bak sana yemin ederim.
Aa abla çayım şekerim diye başladın, bütün alışverişi dizdin.
O zaman parası 100 lira falan verdim ki o zamanlar ya asgari ücret 700 lira. Öyle düşün.
Aa.
Bayağı kadına iki torba alışveriş yaptım. Verdim. İşte işte ama ondan sonra her şey yoluna girdi.
Alsancak'ta bir adam var abi. Kemancı. Kordon boyu geziyor. Müzik dinleyenleri yakalıyor. Kapatın onu ben çalayım diyor. Bunu 4 kere gördüm. Sana yemin ederim. Ne zaman kordonda yürüsem böyle müzik dinliyor. Baba kız en son gördüğümde bir şey açmışlar dinliyorlar. Arkadan dürttü böyle, bir de şeydi. Denize doğru ayaklarını uzatmış dinliyorlardı. Adam arkadan dürttü, herif de bizi suya ittirecekler <laughs> diye korktu böyle.
<laughs> Tutmasaydım gidiyor.
<laughs> Baktı ne oluyor abi falan. Kapat onu ben çalacağım dedi. Harbi kapattılar. Çal dedi adam. Hani kızı falan da yanında. Herhalde boşanmışlar hafta sonu kızla. <laughs> Öyle bir manzara yani. Adam o kadar kötü çalıyor ki. <laughs> Ne nota biliyor. Ve iki tane böyle name yakalasan şanslısın yani.
Ne ne çalıyor peki?
He?
Keman falan mı çalıyor?
Keman keman. Böyle bok gibi keman, böyle rengi mengi solmuş. Bir şeyler böyle oynatıyor yani, bir sağ sol yapıyor kemanı.
<laughs> Bir nota çekiyor. Nın, sevdim sevdim.
Heh, aynen onu yapıyor. Yemin ederim bak. <laughs> Böyle yapıyor. Vuslat mı hasret mi adını sen koy. Adını sen koy.
<laughs> Niye?